Reçel serimize devam ediyoruz. Bugün size mandalina reçelinin nasıl yapıldığını göstereceğim. 1 kilo mandalin, benim Dikili'den ağacımdan toplamış olduğum mandalinler. Ekşi olduğu için 1'e 1,5 şeker koyacağım. Ama siz normal pazardan tatlı mandalina aldıysanız 1'e 1 ölçü. Mandalinaları soydum. Özellikle şu beyaz kısımlarınızı hem yerken hem reçel yaparken lütfen ayıklamayın. Bütün vitaminleri ve yararlı maddeleri bu beyaz bizim ayıklayıp yediğimiz ve hata yaptığımız kısımdaymış. Onun için siz de bunu bir kat şeker, bir kat mandalina olarak döşeyerek en aşağı bir 4-5 saat bekleteceğiz.
Bir kat mandalina, bir kat şeker, değil mi?
Şeker, evet, bunu döşedik. Bu ben en son şekerimi de üstüne gezdiriyorum. Bu bir bardak su bardağı mandalinanın suyunu şekerin üstüne gezdire gezdire döküyorum. Bir bardak mandalina suyunu döktükten sonra 5 saat, en az 5 saat bekletin. Sonra kaynamaya ocağa alacağız. Aşama aşama beraber yapacağız sizinle. Bekletmiş olduğumuz mandalinalar sulandı ve ocağa oturtuyoruz. Reçelimizi yapmaya başladık şimdi. Reçel olacak yani.
Kaynayacak.
Evet. Bu portakalın içi mandalina, kivi olan, ekşi olan meyvelerin çok uzun süre bekletmeyi düşünmüyorum ben. Hemen bir çeşit olarak yapıyorum. Az ve tüketiliyor. Yani diğer reçeller gibi çok uzun süre beklemeye gelmiyor veya reçeller. 1'e 2 ölçü şeker hesabıyla yapabilirsiniz. O zaman daha dayanıklı oluyorlar. Mesela erik reçeli de çok hassastır ekşi olduğu için. Bu reçel mandalina yani
Turunçgiller.
turunçgiller meyvasının ve kivinin reçeli de yani bir çeşni için bulunabilir, yapılabilir veya şekerlemelerini yapabiliriz bunların.
Asit.
Kabağı kireç kaymağında bekletip reçel yapmıştık ya, o tip. Ama çok zor oluyor, emek istiyor.
Hmm.
Fazla da tüketilmediği için ben Doruk için ve Işıl Hanım için bunu böyle bir çeşit yapmayı ve sizlerle paylaşmak için yapıyorum. Kaynadı. Hemen 2-3 dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyorum.
Soğuduktan sonra tekrar kaynatacağım ve o zaman köpüklerini temizlemeye başlayacağım. Mandalina reçelimiz bu üçüncü defa kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynattım ve evet, üçüncü kaynayışı.
Üçüncü kaynayış mı?
Bir defa kaynattım, kapattım.
Soğudu.
5-10 dakika soğudu. İkinci kaynattım. Onu 5 dakika kaynattım. Tekrar kapattım. Bu üçüncüyü de 5 dakika kaynattıktan sonra 4'te 1 alıyorum işte.
Köpükler ne zaman?
4'te 1 limon suyunu gezdim. Limon suyu yoksa bir kahve kaşığı, yarım kahve kaşığı limon tuzu iyi gelir. Kaynamaya başlayınca ben bu sarı köpüklerini aldım ve reçelimin altını kapatıyorum. Üstündeki bu sarı köpükleri tekrar temizleyin.
Sadece üçüncü kaynamada mı köpük alıyoruz?
Evet.
Yoksa her seferinde mi?
Yok. Üçüncü kaynamada üstündeki bu sarı köpükleri alıyorum. Ben burada gençlere, hanımefendilere ve beyefendilere önemli bir uyarıda bulunacağım. Reçel yaparken lütfen su kullanmayın. Meyvanın kendi suyunu vermesini bekleyin şekeri koyarak. Büyük bir yanlış yapılıyor. Lütfen ona izin vermeyin. Mandalina reçelimiz olmuştur. Kavanozlara koyup ağzını sıkıca kaynatıp sevdiklerinizle afiyet olsun tüketin.